Normallik keşfedilen değil, inşa edilen bir kavramdır. Merhabalar, ben Zehra, çocuk ve ergen psikiyatristiyim. Aynı zamanda bilişsel davranışçı terapistim. Bugün otizmi tedavi etmek mümkün mü? Mümkünse bile bu etik mi konusunu ele alacağız. Burada tedavi derken kastettiğim, kişinin acısını azaltmaya yönelik destek içeren girişimler değil. Farklı bir nörogelişimsel profili normatif bir kalıba uydurma fikri. Zira akış içinde normal ve anormal nedir, kimdir, bu ayrım nasıl ve neye göre yapılır gibi sorulara da değineceğiz ve anormal olarak tanımlanan bir durumu normale döndürmenin mümkün olup olmadığını, mümkün olsa bile bunun etik bir müdahale sayılıp sayılmayacağını tartışacağız. Tartışmayı bu çerçevede dinlemenizi isterim. Aksi halde klasik anlamda bir tedavi kavramını, yani kişinin acısını azaltmayı hedefleyen müdahaleleri mesleğini seven bir hekim olarak etik tartışmaya açmak zaten anlamlı olmaz. Bir önceki bölümde otistik bir zihnin ilgisini insanlardan daha çok nesnelerin ya da bilim, sanat, tarih, felsefe, dil bilgisi, müzik, resim gibi alanların, yani paternlerle örülü sistemlerin çektiğini söylemiştik. Sosyal konularda yaşadıkları zorlanmaların çekirdeğinde ise daha bebeklik döneminde kendini gösteren ortak dikkat zayıflığının yattığını belirtmiştik. Bu arada ortak dikkat neydi? Ortak dikkat iki insanın zihninin aynı yerde buluşmasıydı. Aynı anda aynı şeye bakabilmek, birinin dikkatini bir şey üzerine çekebilmek ya da birinin bizim dikkatimizi bir şey üzerine çekebilmesi, yani ona çekilebilmemizdi ortak dikkat. Otizmliler ortak dikkatleri zayıf olduğu için mi sosyal konulara ilgi duyamıyorlar? Ya da insan yani sosyal olan daha az ilgilerini çektiği için mi ortak dikkat kuramıyorlar? Bu bir muamma. Burada küçük bir not. Otizm hakkında diğer pek çok psikolojik ve psikiyatrik tabloda olduğu gibi halen bilinmeyen çok fazla konu var. Burada bahsettiklerimiz temel anlamda bilimsel geçerliliği olan bilgiler olmakla birlikte otizmi her yönüyle temsil ettiğini söylemek doğru olmaz. Bir önceki bölümde bahsettiğim gibi biz bilimsel kabul gören çerçevelerden sadece bir tanesini ele alıyoruz burada. Neden bunu ele aldığımızı ise önceki bölümlerde ifade etmiştim. Tekrar konumuza dönersek, gelişim psikolojisi ve sosyal nörobilim literatüründe ortak kabul şudur. İnsan yüzü ve bakışı bebeklikten itibaren ayrıcalıklı bir uyaran sınıfıdır. Yeni doğan bebekler yüzlere, gözlere, bakışların yönüne, nesnelere kıyasla daha uzun süre bakarlar.
İnsan yüzü ve bakışı bir bebek için daha doğuştan dikkat çekicidir. Diğer uyaranlardan farklıdır. En önemli farkı ise bakışlardır. Çünkü bakışlar yönelim taşır. Yönelim taşımaktan kastım bir şeyi işaret edebilmesi. Diğer nesneler, mesela bir oyuncak, hareket edebilir, ses çıkarabilir, ışık saçabilir. Tüm bu yönleriyle dikkat çekebilir. Ama bir oyuncak bir şeye bakamaz. Kendinden başka bir şeyi işaret edemez. Bakışlarsa böyle değildir. Bakışlar yönelimseldir, vektör taşır. Buraya doğru bak der karşısındaki kişiye. Bir şeyi işaret eder. Gözünüzle bir yönü işaret edersiniz, size bakan kişi hemen işaret ettiğiniz yöne yönelir. Yani o cicili bicili oyuncaklar bile sadece bir görsel uyaran iken, o sade bakışlar bakanın dikkatini yönlendiren birer sinyaldir. Bu nedenle insan yüzü bakışların da etkisiyle bir mıknatıs gibi çeker bebeği. Tabi bu tipik bir gelişim için geçerlidir. Atipik gelişimde, özellikle otistik bir zihin örgütlenmesinde dikkatin doğal çekim merkezi farklılaşır. İnsan yüzünün, bakışlarının ve sosyal uyaranların kendiliğinden var olan bu çekiciliği azalır. Nesneler, örüntüler, hareketler ya da duysal özellikler daha belirgin bir ilgi odağı haline gelir. Bu durum çoğu zaman otizmde sosyal ilgisizlik gibi bir yanlış okumaya yol açsa da aslında daha doğru tanım şudur. Otistik bir zihinde dikkat sisteminin önceliklendirme haritası farklıdır. Tabiri caizse sistem baştan itibaren insana değil, nesneye daha duyarlı bir kalibrasyonla çalışıyordur. Peki beyni yeniden kalibre etmek, yani insanı başlıca dikkat çeken unsur haline getirmek mümkün müdür? Bu sorunun açık ve net cevabı şudur. Otistik bir beyni tipik gelişimdeki gibi yeniden ayarlamak mümkün değildir. Ancak bu kısa yanıt sıklıkla yanlış anlaşılan önemli bir noktayı gözden kaçırmamıza yol açmamalı. Beynin setup'ını yani fabrika ayarını değiştirmenin mümkün olmayışı, öğrenmenin, gelişimin ya da değişimin mümkün olmayacağı anlamına gelmez. Beynin temel dikkat öncelikleri ve kendiliğinden yöneldiği şeyler belki değiştirilemez. Fakat bu önceliklerin üzerine yeni yollar, köprüler ve anlam ağları inşa edilebilir. Nitekim otizmde birincil tedavi yöntemi olarak önerdiğimiz özel eğitim tam da bu şekilde çalışır. Çocuğun doğal olarak dikkatini çeken alanlar aracılığı ile onun dikkat ağına girilir, yani zihnine girilir ve oradan yeni ilişki ağları filizlendirilir. Burada olay otistik bir zihni tipik olana dönüştürmek değil, onun kendine özgü işleyişini dikkate alarak sosyal dünyayla temas edebileceği, ilişki kurabileceği ve anlam üretebileceği alternatif giriş kapıları oluşturmaktır.
Otizmi tedavi etmek mümkün mü demiştik ya. Tedavi burada bir düzeltme değil, mevcut zihinsel mimariyi tanıyıp onunla uyumlu yeni işlevler kazandırma sürecidir. Bu yaklaşım hem nörobilimsel verilerle hem de çağdaş nöroçeşitlilik perspektifiyle çok daha uyumludur. Nöroçeşitlilik demişken bu kavramı biraz açmak ve oradan da otizmi tedavi etme yaklaşımları etik mi kısmına giriş yapmak istiyorum. Nöroçeşitlilik benim de benimsediğim bir yaklaşım olmakla birlikte hangi yaklaşımı benimserseniz benimseyin, herhangi bir yaklaşımın her durumu ve her bireyi kapsayamayacağının altını çizmekte fayda var. Kendisinin de otistik bir birey olduğunu belirten Fransız psikiyatrist Dr. Grosjean, 2023 yılında Stanford Neurodiversity Summit'te yaptığı bir konuşmada şöyle diyordu. O doktorlardan olmayın. Her gün otistik çocuklara ve yetişkinlere otistik olamayacakları, çünkü yeterince otistik görünmedikleri söyleniyor. Yaşlı oldukları, kadın oldukları, akıcı konuştukları, göz teması kurdukları, mizah duygularının olduğu ya da empati kurabildikleri için ya da sırf bir aile kurabildikleri ve bir işte çalışabildikleri için otistik olmadıkları. Otizm bu eski stereotiplerden, yani klişe bilgilerden çok daha fazlasıdır. Bu cümleleri sarf ederken Grosjean'in niyeti, toplumda bir şekilde varlığını sürdüren ama sahip olduğu farklılık nedeniyle de yaşamda zorlanan, acı çeken insanların acısının hafifsenmemesi, bu kişilerin yaşadığı zorluğun bir anlamı, bir sebebi olduğu bilmesinin önemli olduğunu vurgulamak. Yine otistik bir bireyin TED konuşmasında birebir alıntı olmasa da şu çerçevede kullandığı bir metafor beni çok etkilemişti. Bana etiket neden gerekli deyip duruyorlar. Gerçekte bir zebra olduğunuz halde kendinizi bir at zannederseniz tuhaf bir at gibi hissedersiniz. Bir zebranın başarısız bir at gibi hissettiği bir hayat geçirmesi oldukça zordur. Ancak bir zebra, bir zebra olarak normal olduğunu bilirse bu ona iyi hissettirir. Bu ifadeler nöroçeşitliliği destekleyen görüşler. İnsanın kendi nörolojik yapısını tanımasının, yaşadığı zorluklara bir anlam verebilmesinin ve bunu bir kişisel yetersizlik olarak değil de farklı bir nörolojik organizasyonun sonucu olduğunu bilmesinin, kendisini bozuk değil farklı olarak konumlandırabilmesinin ne kadar dönüştürücü olabildiğini vurguluyor. Ancak öte yandan nöroçeşitlilik, otistik bireylerin yaşadığı güçlükleri otomatik olarak ortadan kaldıran ya da her klinik tabloyu tek başına açıklayabilen bir çerçeve değil. Bazı eleştiriler tam da buradan yükseliyor. Nöroçeşitlilikle birlikte tanı kavramı genişledikçe kimin gerçekten desteğe ihtiyacı olduğunu ayırt etmek zorlaşıyor. Normal ve anormal arası çizgi bulanıklaşıyor.
Aslında bu tartışmalar bizi dönüp dolaşıp aynı temel soruya getiriyor. Normal dediğimiz şey ne? Kim bu normal? Kim anormal? Buna kim neye göre karar veriyor? Nöroçeşitlilik yaklaşımı bizi normal anormal kavramlarını düşünmeye davet ederken, karşıt görüşse sınırların nereye çizileceği sorusunu gündeme getiriyor. O yüzden bir adım geri çekilip tıpta ve ruh sağlığında normal ve anormal kavramlarının tarihsel olarak nasıl kurulduğuna bakmakta bana kalırsa fayda var. Tarihsel süreçte tıbbi açıdan normal anormal ayrımına dair iki farklı düşünme biçimiyle karşılaşıyoruz. Ta Hipokrat'tan 19. yüzyıla kadar hastalık dediğimiz şey temelde denge kavramı üzerinden düşünülüyordu. Hipokrat, ruhsal sorunları beden sıvıları arasındaki dengenin herhangi bir sıvının lehine bozulmasıyla açıklıyordu. Hipokrat'ı zihinsel açıdan takip eden Galen tıbbı da olaya böyle bakıyordu. Daha sonra Freud da benzer bir mantıkla ruhsal sorunları id, ego ve süperego arasındaki dengenin bozulması olarak tarif etti. Bu yaklaşımda mesele bir özelliğin var olup olmamasından çok hangi düzeyde var olduğuydu. Beden sıvıları içinde Freud'un kurduğu id, ego, süperego modeli içinde tarif edilen tüm unsurlar aslında herkeste mevcuttu. Fark bunların birinin diğerlerinin önüne geçip dengeyi bozmasıyla ortaya çıkıyordu. Yani sorun bir şeyin bütünüyle anormal olması değil, o bütünün parçaları içindeki dengenin kaymasıyla birlikte işlevselliğin zorlanmasıydı. Sanayi devrimiyle birlikte tıpta başka bir bakış açısı baskın hale geldi. İstatistiksel normal. Bu kez referans noktası kişinin kendi içindeki dengesi değil, ortalama insan oldu. İnsanlar çoğunluk olarak hangi aralıkta ise orası normal olarak kabul edildi. Örneğin zeka söz konusu olduğunda nüfusun büyük bir kısmının IQ'su 85 ile 115 arasındadır. O zaman normal bu. Bu aralığın dışına çıktıkça normalden sapma söz konusu oluyor. Yani anormalden söz edilmeye başlıyor. Kilo için de bu böyledir. Belirli bir aralığın dışına çıkıldıkça beden giderek anormal kategorisine yerleştirilir. Denge ve istatistiki normal yaklaşım arasındaki farkı anlamak önemli. Denge anlayışında hepimizde her özellikten biraz var. Bazı alanlarda zorlanırız, bazı alanlarda daha rahatız ve sorun bu dengenin ne kadar bozulduğu ile ilgili. İstatistiksel normal anlayışında ise sanki her şeyi yerli yerinde olan, Altın orana sahip ideal bir insan grubu var da bu ideal grubun dışına çıktıkça kişi giderek daha da anormal sayılmaya başlıyor. Bu bana günlük yaşama dair şunu hatırlatıyor. Eminim siz de biliyorsunuz ve yaşıyorsunuz. İnsanların çoğu başkalarının hayatını daha düzenli ve sorunsuz sanırken kendi iç dünyasını problemli bulur. Ve istatistiksel normal bakışı da bunu besler. Sanki herkes olması gereken yerde de biz orada değilmişiz gibi. Sadece biz sapmışız gibi hissederiz. Oysa denge anlayışı zorlanmaların çoğu zaman kişisel bir kusurdan değil, dengenin kaymasından kaynaklandığını hatırlatır. Özetle bir yanda farklı bir nörolojik organizasyona sahip olmanın başlı başına bir bozukluk olarak ele alınmasına itiraz eden güçlü ve haklı bir nöroçeşitlilik perspektifi varken, diğer yanda ise bu farklılığın bazı bireyler için ciddi işlevsel zorluklar ve acı yarattığı gerçeği vardır. Bu noktada otizmi tedavi etmek etik mi sorusu sanıldığı kadar basit bir soru değildir. Çünkü bu soru aslında şunu da içerir. Neyi tedavi etmekten söz ediyoruz? Acıyı azaltmayı mı? İşlevselliği desteklemeyi mi? Yoksa doğası gereği farklı olan bir zihni normatif bir çoğunluğa benzetmeyi mi? Bu ayrımı yapmadan yürütülen her etik tartışma bana kalırsa eksik kalır. Otistik savunucuların bir kısmı tedavi söylemini haklı olarak bir tür silme, düzeltme ya da yok sayma girişimi olarak değerlendirir. Yani bir çeşit öjeni olarak görür. Bu hassasiyetin nereden doğduğunu anlamak önemli. Tarihsel olarak tıp ve psikiyatri çoğu zaman farklı olanı anlamaya çalışmak yerine onu normalize etmeye odaklanmıştır. Oysa öte yandan tıbbın çıkış noktası farklılığı ortadan kaldırmak değil, bireyin yaşadığı acıyı azaltmak, işlevselliğini desteklemek ve hayatını sürdürülebilir kılmaktır. Şunu unutmamak gerekir. Her etik tartışmayı yalnızca savunuculuk perspektifinden ele almak, bireysel acıyı ve destek ihtiyacını görünmez kılma riski taşır. Belki de mesele tedavi edelim mi etmeyelim mi ikiliğinden ziyade şunu sorabilmekte yatıyor. Kimin adına, neyi, hangi sınırlar içinde ve hangi amaçla değiştirmeye çalışıyoruz? Ne zaman destek oluyoruz, ne zaman dönüştürmeye kalkıyoruz? Ve en önemlisi bunu kimin iyiliği için yapıyoruz? Kişinin mi, toplumun mu, çevresindekilerin mi? Bu soruların net ve kolay cevapları yok. Ama belki de etik olan bu soruları sormaya devam etmek. Ne farklılığı romantize ederek acıyı inkar etmek, ne de acıyı gerekçe göstererek farklılığı silmeye çalışmak.